Şuradan görülür mü? Ne diyorsun Kenny?
Görülür aslında telefonla falan yaklaşırsak.
Buradan herhalde görürüz. Bir tane saz barajı var. Otoparkın içinde bir araç var. İki tane araç var şeyin orada. Oğlum Kenny.
Efendim?
Sasp girdi lan heriflerin toplantı konumunun içine.
Ben çok göremiyorum ya. Çok az gözüküyor.
Adamlar orada. Ne biçim toplantı bu anasını satayım ya. Bu garip bir tezgah var bu işte he. Tezgah lan bu. Bunlar ne yapıyor la? Kenny bu manyaklar ne yapıyor lan?
Efendim?
Gördün mü buradan geçeni?
Görmedim ki.
Oğlum şuradan sas araçları çıktı.
Allah Allah.
Sen bir yukarı bir bak bakayım.
Burada burada burada.
He görüyorum. Oğlum bunlar kırık mı lan Kenny? Ne yapıyor bunlar?
Buraya kadar çıkmış lavuk.
He. Oğlum buradan yanımıza... Oğlum ne yapıyor?
Ananı sikeyim ne oluyor? Ateş, shot fire, shot fire, shot. Shot. Çabuk çabuk dağda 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 dağda.
Oğlum bu RDM la şu an bu yediğimiz.
Baba nasıl çıkacak?
Vito sol taraftan bir silah sesi sizden mi?
Arkamızdan bize sıkıyorlar şu an.
Önden alın beni. Mavi Ares 6 gel geri geri gel geri gel.
Sağ tarafından biz de sıkalım.
Lan Ares 6 gel.
İyi misin Kenny?
Aa iyi. Dağ tarafına dağ tarafına gel gel. İn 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 bak ön. Atla. Baba atla atla.
Oğlum uç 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 uç.
Kaçır bizi kaçır kaçır. Çıkın beyler bölgeden kaçtık biz.
Bize o sıkan kim lan? Polis değil mi?
Polis galiba bilmiyorum dağdan çok görmedim.
Oğlum iyice bok oldu ortam. <laughs> Bizimkiler çatışmasın, çıksın çıksın.
Çıkın buradan çıkın. Çatışma çık bölgeden.
Çekme oğlum zaten. Bin aracına kaç. Biz kaçtık.
Devran sen misin lan?
Evet patron.
Oğlum iyi yetiştin he. Kazmalar vuramadılar bizi.
Yakalanmayın oğlum. Gerekirse ölün.
Patron her zaman.
Yakalan.
Kimmiş çatışan? Polis miymiş?
Gireyim mi patron malikane?
Polis mi o? Çatıştı.
Gir gir.
Evet polis. Polismiş. Yok oğlum, malikaneye gelsin herkes.
Oğlum.
Peşinde polis olmayan herkes gelsin.
Kafayı yedi bunlar ha. Bir şey diyeyim mi?
Patron.
Kafayı yediler ha.
Seni alacak adam daha doğmadı ya.
Düşenlere yapacak bir şey yok.
Yok.
He?
Düşen var ya bizim.
Seni alacak adam daha doğmadı patron.
Kazma oğlum bunlar.
Vuramadı da eşek. Bandaj lazım ama.
Kapıda araç var. Onlar bizimkiler mi?